Abi seçenekler çok zormuş ama ya. Çok zormuş oğlum seçenekler. Çok zormuş abi bu seçenekler baya. Tamam ben sola vereyim madem. Ee, sola verdim. Anime kızına benziyor. Bu anime kızına benzediği için verdim. Bu Burcu Hanım'a verdim oyumu. Buna verdim. Hadi iyisin lan ben. Sen beni seçmezsin de ben seni seçiyorum. Hadi yine iyisin. Hadi sen ben geldiğimde sol falan sağ diye kaçıştırırsın da ben kaçıştırıyorum. Hadi iyisin yine. Hadi sana veriyorum hadi. Hadi tanıdıksın diye sana verdim hadi. Hadi yine iyisin. Ya. İnce uslu. Anderçel. Valla ee, filtre var o yüzden tam göremediğim için sol taraf dedim. Rela. Rel, e, rel, le, okuyamadım. Sağ verdim. Speedrun atmak istiyorum. Herkes soluna verdim. Sol tarafa verdim. Sağ taraftayım. Sağ taraftayım.
Aşk kaç beden giyer?
Aşk kaç beden giyer?
Dostum, sağ taraftaki çok büyük bir titan.
Aşk kaç beden giyer?
Abi tabii ki de Hadise ya.
A- a- aşk kaç beden?
Galiba Hadise hepimizin çocukluk aşkı gibi bir şey ya. O sahnede öyle baktığında mesela hepinizin çocukluk aşkı değil mi Hadise? Benim iki tane çocukluk aşkım vardı. Üç tane bak. Üç tane pardon. İki tane değil. Üç tane benim çocukluk aşkım vardı. Bir tane tekken tek tek Christina vardı. Ona bak. Bak. Şu karakter Christy pardon. Christina ne? Kanka bak benim çocukluk aşklarımdan birini gösteriyorum size.
Just as he promised. She became an impressive fighter after two years of training.
İzle izle karakteri izle. İzle karakteri izle.
Here we go.
Abi çok güzeldi ya.
Round one. Fight.
Abi dünyanın en iyi karakteri. Abi bir şey söyleyeyim mi? Eddie Gordo'ya da ayar oluyordum bu kızla yan yana geldiği için var ya. Diğeri Naz abi. Pardon Nez Nez. Bak diğerini de açıyorum.
Ah sen nesin anlasana, o gülen gözlerin ardında neler neler saklıdır. Seni bırakıp da gidenler inan bana çok haklıdır. Sakın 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 ha yaklaşmayın yanına. Sakın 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 ha inanmayın siz ona. Sizi ne diller döker, yalandan yüze güler. Bekle beni der de başka biriyle gider.
Ondan sonra üçüncü de kanka şeydi, Hadise'ydi. Kapat. Yalvarırım şu videoları kapat birader. Yemin ederim fenalaştım, bu nedir amına koyayım. Tamamdır. Ee, buraya e, e, d, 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 tak. İşte. Oğlum yüce Rabbim neler yaratıyor ya. Allah yemin ediyorum. Aa Petek şeyin ee, hmm, Selam herkese. Merhaba. Vales'in sevgilisi evet. Vales'in kız arkadaşı biliyorum. Verdim.
Top var galiba. Ay. Azunyan hanımlar. Azunyan hanımlar. Merhabalar, merhabalar. Hayırlı günleriniz olsun. Şimdi ben buna vermezsem yemin ediyorum var ya beni öldürürler kanka. Yemin ediyorum var ya bak benim boğazımı kenara kesip atarlar bak. Büyük kavga çıkar. Yakınım öldürürler kanka beni, öldürürler. Öldürürler. Beni öldürürler, öldürürler, öldürürler beni, öldürürler. Öldürecekler beni. Öldürecekler. Ama Özge Hanım da olsaydı Özge Hanım da büyük ihtimalle Mine Hanım'a verirdi diye düşünüyorum Azunyan Hanımlar. İnanıyorum yani buna.
Biz gezegenimizde
Şu sahnede, şu sahneyi bir kere açmam gerekiyor.
mutluyduk.
Aç yatarak mı? Çerçöp çalarak mı? Gezegenin çöküşün eşiğindeydi. Buna ben engel oldum. Ondan beri ne oldu biliyor musun? Doğan çocukların karınları tok ve masmavi gökyüzünün altında cenneti yaşıyorlar.
Çünkü gezegenin ya...
Bu evrim sona erer. Düzenleme gerek.
Bunu bilemezsin!
Dikkatli dinle şu sahneyi.
Bunu bilen tek kişi benim. Buna engel olma iradesine sahip tek kişiyim. Sonunda dinlenip müteşekkir evrende güneşin doğuşunu izleyeceğim. En zor kararları en güçlü iradeler verir.
En zor kararları en güçlü iradeler verir arkadaşlar. <clears throat> En zor kararları en güçlü iradelere vermek zorunda. Ebo başladı. Allah belanı versin. Allah senin belanı versin Ebo. Allah senin belanı versin. Sol taraftaki de arkadaşım. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Sağ tarafa şey yaptım. Oğlum sağ taraftaki Titan mı lan? Sağ taraftaki final boss mu oğlum? Allah nazarlardan saklasın. Sol tarafa verdim.
Oğlum yardım edin lan azıcık chatten. Yardım edin oğlum. Herkes full screen mi izliyor amına kodumun yayınına? Yardım et. Ben de chat donmuş pardon. Sizin dediğinize verdim. Kendi aranızda kavga edin.
Gidiyor zoruma rüzgarında savrulmak, biten bir aşktan sonra arsızca arzulamak. Güzel de değilsin ki kalbin dolu kara leke. Seni güzel seven bendim, içerlenme yoktan yere. Suçlama beni, daha fazla yaralama.
Bütün Türkiye'yi karşıma alıyorum kardeşlerim.
Ben mi sevmedim seni, yere batsın yalanı. Bütün yanlışların üzerime kalır. Eğer ki bense her şeyin sebebi, yemin olsun sana özlemem seni.
Bütün Türkiye'yi karşıma aldım evet. En zor kararları en güçlü iradeler verir.
Ben mi sevmedim seni, yere batsın yalanı.
Bu savaşı sadece ben kazanacağım.
Bütün yanlışların.
Yapacak bir şey yok. Alt e, alt F dördü çektim abi yayına. Senin göz zevkinden de zerre kadar keyif yapmıyorum. Zaten makarasını yapıyoruz oğlum bunu böyle. Veriyorum geçiyorum kardeşim. Bu kadar da ciddi almaya gerek yok. Vatan bayrak meselesi gibi tribe girmeyin yani. Abi ama en başta Hadise vardı ya. Hadise kazandı abi. Hadise mesela burayı da kazandı abi. Hadise vardı yani.